Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle toka kutularımızı düzenleyeceğim.
Evet anneciğim. Bize göster bakalım tokalarını. Evet, taç tokalarını.
Bunun ışığı yanıyordu ama gitmiş, yani sönmüş.
Pili bitmiş galiba. Taş tokalarını oraya koyma anneciğim. Taş tokalarının hepsini böyle kenara koy. Onları takalım. Kutularımıza bağlama tokalarını ve tutturmalı tokalarını koyalım. Şimdi taş tokalarını ayır istersen.
Bak.
Evet. O tutturmalı toka değil mi Nevacığım? Onu bize göster ve bu kutuna koyabilirsin.
Bak.
Evet. Bunlar takma saçlar. Şöyle koyayım mı Nevacığım?
Evet.
Şimdi bak. Pembe kutuya bağlama tokalarını koy. Bağlama tokalarını.
Tamam.
Bize göster bağlama tokalarını. Seçerken. Yok, o bir tutturma tokası. Onu evet oraya. Bize de göster anneciğim tokalarını.
Bu bağlama tokası.
Evet, onu pembe kutumuza atıyoruz. Oh. O ne anneciğim? O da mı bağlama?
Bu da bağlama tokası.
Görelim. Önünde ne var? Onun Hello Kitty mi var?
Hello Kitty.
Tamam, onu da pembe kutuna atabilirsin.
Boncuklu. Bu da bağlamalı.
Bir bağlama tokası. Evet. Pomponlu galiba.
Küçükken bağlıyordu annem bunu pampanlı.
Evet.
Bu da bağlamalı.
O da küçük pomponlu değil mi? Hem şeritleri var beyaz beyaz hem de pomponları var.
Evet.
Gördük. Teşekkür ederiz. Evet, o şeker değil mi anneciğim?
Bağlama tokası. Evet. Çiçekli olanları da var. Ben bunları açtım arkadaşlar.
Tamam. Onların hepsini sepetine atabilirsin.
Bu kalp.
Hı hı.
Bu tutturma toka.
Evet.
Bu çiçek. Ay kelebek. Tutturma toka yine bu.
Bakayım tutturma tokana bakalım.
Bu da tutturma toka.
Tamam.
İşte kalbin tekini buldum.
Evet, onlar çift değil mi Neva? Saçlarını bağlamak için, ondan sonra örmek için çift olan tokalar.
Evet bunlar.
Renk renk. Mor var, pembe var, sarı var, yeşil değil mi? Her rengimiz var anneciğim.
Evet. Yeşil rengimiz yok maalesef.
Var var. O mavi mi?
Evet mavi.
Mavili yeşilli gibi. Ben pek seçemedim onun için.
Açık açık kapalı renk mavi.
Açık kapalı, koyu ve açık demen lazım. Açık kapalı.
Koyu açık. Yine.
O bir tutturma tokası.
Bu da tutturma katı.
Bize de göstererek koy. O bir bağlama tokası. Bakın.
Tutturma.
Evet, beyaz fiyonk.
O bağlama toka. Evet. Kırmızı tutturma, beyaz. Lol bebekli mi beyaz Neva?
Evet. Nol bebekli.
Bakayım. Göremiyoruz. Tamam, gördük, koyabilirsin.
Bakın pembesi de var nol bebeklinin.
Evet. Her renk var Nevacığım.
Bunların çifti de var. Ay.
Evet. Doğru. Bunlar çift yani. Tekleri de var.
Bu da tutturma toka.
Evet. O bağlama, mavi bir bağlama tokası.
Bu tokalar. Bağlama. Söyleyeyim arkadaşlar. Bu da pembeye benzeyen ama rengi değil.
Evet, pembe fiyonklu da var aynısının.
Ama rengi aynısına benzemiyor. Bu benim balonum.
Evet, rengi mavi sadece. Evet. <laughs> Tokalarını koyma.
Bakın yine bir kelebek buldum.
Bir tane karpuz var, bir tane kelebek var, değil mi Nevacığım?
Hı hı. Tutturma tokası mı bu?
Evet, takabilirsin. Evet, çok güzel. Gösterdiğin için teşekkür ederiz.
Burada yine beyazın
Devam et. Evet, lol bebeğin teki. Çiftti çünkü onlar.
mavi. Bakın arkadaşlar, bu benim ayıcık tutturma şeyim.
Evet, o da ayıcıklı pembe.
Bu mu? Buraya mı? Buraya mı?
Oraya koyabilirsin. Çünkü bağlamalı değil o. O bebeği bize göstersene, o kızı. Kızın kıyafetini yapmışlar değil mi tokayla?
Bale, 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 bale.
Göremiyoruz ama. Heh. Şöyle altından tutarsan Nevacığım şeklini de görürüz. Şöyle. O bir balerin. Tüllerle kıyafetini yapmışlar.
Bakın arkadaşlar, çiftini de buldum.
Hı hı, tekini bulduk.
Bakın. Bakın. Gülen yüzlü.
Evet. Çok güzel.
Bunun çiftini de bulayım.
Şurada da bir tane bağlama tokası görüyorum. Onu da şuraya atabilirsin.
Evet. Bunu bana almıştı
Hı.
babam.
Burada da bir tane var. Ne var? Bağlama tokası.
Bunu buraya mı koyacağım?
Evet, çünkü bağlama o.
Bağlama ama.
Evet, onunla saçımı bağlıyoruz.
Şunlar ne olacak?
Bak bak, göstereyim sana şimdi bak. Arkasına bak. Gördün mü?
Ha, evet.
Bak.
Gördüm.
Şu bağlama tokan. Şunu da alabilirsin. Burada bir tutturma tokan var Neva.
Aa, çiftini de buldum.
Kafandaki kırmızıya benziyor değil mi?
Evet.
Hı hı. O da pembesi.
Çünkü
Bunun bir rengi daha vardı.
o buraya koyuluyor.
Onun bir de grisi vardı ama bulamıyoruz şu anda. Ha, buldum buldum. Bak grisi de burada.
Bakın.
Evet, o da bir bağlama tokası. Ha, orada bir de takma saçın varmış o.
Takma saç buraya gitsin.
Tamam. Bak burada bir tane daha takma bulduk.
Gri toka da buraya. Bakın.
Aa, burada bir tane şey bulduk. Mickey.
Bunu tekini Beril'e vermiştim.
Evet, onu tekrar Beril'le Bensu için ayırabiliriz Nevacığım. Onlar küçük ve saçlarını bunlar güzel tutuyor.
Evet. Bakın.
Onun üstünde ne var anneciğim bakalım.
Unicorn, unicorn.
Aa evet. Unicornlu küpemiz de var bizim. Ama yanlış yere koyuyorsun anneciğim.
Aa, ne? Hangisi?
<laughs> Ha, işte onu.
Hangisi neyi?
Burada da bir tane Elsa'nın tokası var.
Elsa değil o pırıltılı toka.
Evet işte Elsa'nın rengi değil mi? Elsa'dan almıştık.
Elsa toka. Elsa'nın rengim.
Şurada bir tane daha takma saçın var Neva. Onu da şeye koysana.
Evet, bunu almıştım.
Bağlamaların yanına koyar mısın? Burada bir tane daha takma saçın var.
Bu zaten buraya koyuldu.
Ama bence o moru da şuraya koy Nevacığım.
Hangi?
Bağlamalı tokaların içine koymalısın. Hani tutturuyoruz ya onları bağladıktan sonra. Şurada bak yine bir sürü lastiklerim var renk renk.
Sen. Evet, bunları annem bana almış.
Saçımızı bağlıyoruz. Bak burada da onun şeyi var anneciğim. Pırıltılı olan.
Lollipop'u
Evet. Burada bir deniz kabuğu tutturması var.
tutmamıştık biz. Bunu şey vermiştin.
Yok, onu biz almıştık.
Evet, biz aldık.
Ama yanlış kutuya koydun Nevacığım. <laughs> Köşesinde köşesinde.
Ne?
Bu taraf köşesinde. Bak şurada şurada. İşte buldum. Evet şurada yine Mickey'nin kulakları var.
Bakın arkadaşlar, bu geçimi. Mickey'nin kulakları.
Burada yine bir fiyonk var.
Yine fiyonk.
O fiyonkun teki de burada. Ne var? Bunu da koyabilirsin.
Fiyonkun teki.
Aa, bunun tekini biz Beril'le Bensu'ya vermiştik. Bunu da çıkartayım. Beril'le Bensu'ya veririz.
Anne vermiş miydik?
Evet. Bak bunu da verelim bence. Ne var? Çünkü çok güzel bu.
Evet, yumuşacık.
Bebekler için. Onu bana ver. Onu ayıralım.
Anne bak şunu da verelim.
Bakayım. Evet, bunu da verebiliriz.
Küçükleri hep Beril'le ben suya veriyoruz.
Bunlar küçük kirazlar.
Hep küçükleri Beril'le ben suya.
Evet. Beril'le Bensu Neva'nın kuzenleri.
Evet.
1,5 yaşındalar.
1,5 yaşındalar benim kuzenlerim.
O tokalar onlar için çok güzel olur. Bu da bir tane tokası. Aa bak bunu da verebiliriz Neva.
Anne bunlar alır mı bu?
Evet. O kirazları da verebiliriz. Burada kırmızı kirazlar da var.
Anne şunu da verelim mi?
Mickey'nin kulağının teki bak ne var. Bunlar da çift.
Anne bunu da verelim mi?
Evet bakalım o neymiş? Küçük. Küçük bir.
Mickey Mouse, küçük
Bu da Mickey Mouse evet. Bunu da Beril'le Bensu ikizler.
ikizler.
Takarlar. Evet. Onu tutturmalı tokana koyabilirsin.
Tırmal toka.
Bu da bak teki. Bu da Mickey var üstünde. Evet.
Mickey mi var?
Hı hı, Mickey var.
Ne Mickey'si?
Mickey'nin kulakları var. Bak göstereyim.
Bakayım.
Bak şöyle.
Hani nerede?
Bak. Gördün mü? Bak deniz kabuklu tokandan bir tane daha var anneciğim. Bunu da kutuna koy.
Evet, o onun çifti.
İyi de biz bunları nasıl sığdıracağız?
Şunun tekini de göstermiştik.
Anne bunları verelim.
Onları şöyle yapabiliriz. Bak burada da yer var.
Anne bunu da verelim mi?
Burada da yer var. Burada daha tokalarım var.
Anne küçük olan küçük benim bak.
Evet, küçük olanları verebiliriz.
Evet.
Burada topuz tokan var Nevacığım. Bunu da bağlamalı tokaların içine koyabilirsin.
Evet.
Burada hep bağlamalı tokalar var anneciğim. Bunları koy. Ha, bir tane top çıktı Neva içinden.
<laughs> Bakın burada da kırmızı tokası var.
<laughs> Sen mi koydun? Aa, bunları toka kutularının içinde mi saklıyorsun? Şuraya koyalım bunları.
Evet. Nasıl açıyor ya?
Aa Neva bak bu çok güzel olur Beril'le Bensu'ya.
Evet anne bu
Onu saçını bağladıktan sonra saçının bağlanan yerine geçiriyorsun. Çok güzel duruyor. Bağlama tokaların içine.
Bu güde mi oluyor?
Yok, bir kutu değil. Sadece gösteriş güzel görünüyor. Bağladıktan sonra tam bağlama tokasının üstüne takıyorsun.
Bunun içinde ne var ya?
Saçın bağlanmamış gibi duruyor. Neva bak burada da var. Bunları da takmamışsın hiç.
Ay, bak bak.
Taçlı. Aa, onlar şey değil mi? Anahtar oyuncağının şey parçaları. Onları kaybetmeyelim. Bak burada rengarenk lastiklerim var. Lastik tokalarım.
Anne bunları da benimle Benzi'ye verelim mi?
Bunları da bakayım bu neymiş? Evet, kelebek çok güzel olur Beril'le Bensu'ya.
Bak bak bak.
Bakayım. Ama bunu şu anda bağlayamazlar. Saçları çok uzun değil ya.
Anne bak bu rozet. Benim rozetim.
Evet. Evet, burada renk renk boncuklu bir tokamız var.
Anne bak anahtar. Küçük bir anahtar buldum.
Çünkü o kumbaramızın anahtarı Nevacığım.
Ne?
Hı, evet.
Buldum.
Onu şu küçük kutuya koyar mısın Neva? Hani şey anahtar oyuncağının anahtarları vardı ya bir oyuncağın.
Hangi? Buraya mı?
Evet. Oraya koy, kaybolmasın.
Kutuya. Tamam.
Bak şu lastik tokaların da anneciğim hepsini şöylece al ve bağlama kutusuna koyar mısın?
Anneciğim şu toka olur mu onlara?
Olabilir. Sen bunların hepsini bağlama tokalarının içine koy.
Tamam.
Burada bir tane lacivert var.
Anne ya bu da olur mu?
Evet bakayım. Evet, çok güzel olur.
Evet çok tatlı olurlar. Küçük olanlar zaten
Bu kalpliği de verelim ne var? Onların saçları minik ya, güzel bağlanır.
onun tekini vermiştik anne, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Aa, Mickey'nin tekini buldum. Bunu da koy. Tutturma tokasına koy. Şu lastiklerin hepsini hemen şöyle bak, böyle pomponlular var. Hı. Bu ne var?
Anne anne.
Bu da bir kıyafetinin de değil mi?
Anne anne. Şunu da alalım.
Aa evet, bir tane daha bulduk küçükten. Şöyle gösterelim.
Anne bunu.
Ne var? Bu senin tütülü elbisenin tokası değil mi? Topuzuna geçiriliyor.
Evet.
Bunu da evet bağlama tokalarının yanına koyar mısın? Bak burada rengarenk bağlama tokalarım var. Fiyonklu. Bunları da bağlama tokalarına.
Anneciğim şunu da verelim mi?
Yok, onlar onların saçına göre değil annem.
Hayatım.
Bunlar
Bana göre.
Saçın şeklini bozmamak için mesela bunlarda bağladığın zaman bağlama izi belli olmuyor. Ondan dolayı kullanıyoruz.
Anne şu küçük takayı da verelim mi?
<laughs> Evet. Minik.
Benimle benziyor, bir sürü şey çıktı.
Evet. Bunlar kablo tokalar. Kablo deniyor bunlara. Böyle ince kabloları da var. Kalın kabloları da var.
Neden anne kablo toka diyor?
Bunları çünkü saçını bağladığın zaman, açtığın zaman bağlama izi çıkarmıyor bunlar.
Anne. Anne.
Ama lastik tokalarda bağlama izi çıkıyor. Eğer saçınızı düzleştirdiyseniz veya bukle bukle yaptıysanız bunlarla bağlarsanız eğer saçınızı açtığınızda bağlama izleri olmaz. O zaman bunları kullanabilirsiniz. Bunları da koyalım.
Bağlama toka.
Evet.
Aa.
Ne var daha burada? Bunlar da var bak. Şunları da koyabilirsin. Böyle püsküllü bağlama tokalar, pomponlular. Şurada da var. Ne var? Bu Terzi Barbie'nin kumaşları.
Kumaşı değil bu, örtü.
<laughs> Örtüsü mü? Kumaşları da vardı ya rengarenk, ona benziyor.
He, kumaş evet.
Kumaş kumaş. Bak burada da bağlamalarım var.
Aa, bebeğimin.
Çatalı.
Çatalı.
Tokaların içinde ne geziyor acaba? Bak bunlar da lastik. Şu çengelli toka. Bunlarla da sıkı bağlamak için böyle kullanılan bir toka.
Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bunu düğünde takarız diye almıştı annem bana.
Evet. Onu düğün, nişan gibi böyle özel günlerde saçına bağlarsan ya da topuz yaparsan geçirebiliyorsun.
Yerlerde takıyorum ben.
Göster bize.
Geçiriyorum.
Ama şu anda geçiremezsin çünkü senin kırmızı tokan var.
Bakın arkadaşlar, böyle geçiriyorsunuz.
Görünmez. Geçir bakayım. Evet, gösterelim şeklini. Şurada çiçeği var. Gelin çiçeği gibi şöyle.
Gelin çiçeği sanki.
İsterseniz kolunuza da takabilirsiniz.
Kolunuza takılıyor zaten.
Böyle. Hı hı. Kola da takılıyor, topuza da takılıyor anneciğim.
Bakın arkadaşlar.
Öyle. Evet.
Böyle.
Hı.
Böyle, böyle takıyor.
Öyle de kullanabiliyorsunuz.
Zaten gelinlerde böyle, böyle şey takılıyor.
Yani düğüne gidince evet takabilirsin saçına ya da koluna böyle göstermek için. Şunları da bağlama tokası. Şu da bir bağlama tokası. Bunun teki vardı sanırım. Şunu alalım.
Aa, bak buldum.
Hangisini anneciğim?
Bak Elza'lıya.
Göster bize. Evet. Elsa ile Anna var. Elsa ile Anna zaten vazgeçilmezlerimiz. Her yerde görebilirsiniz.
Neden ki?
Genelde çoğu oyuncakların Elsa ve Anna'lı ya anneciğim. Ya da işte posterlerin.
Anne bunu nereye koyacağım?
Onu da bağlama tokalarının içine koy. Çünkü bağladıktan sonra üstüne geçiriyoruz onu.
Bunu nereye koyayım?
Aa, evet, onu şu kutumuza koy. Bu da ıvır zıvır kutusu olsun.
Bunları, bunu.
O olabilir. Aa, burada renkli renkli yara bantlarımız varmış arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bunu yengemgiller bana vermişti.
Onları da oraya koyabiliriz.
Bu benim bebeğimi nereye koyacağım? Buraya mı?
Evet, onu da oraya koy.
Rozetim.
Rozetini de koymalısın bence. Burası böyle biraz ıvır zıvır kutusu oldu. Şu Mickey'nin kulağı düşmüş.
Tokalarımızı da buraya
Evet, onlar bağlama tokası. Bence şu balonun da şu ıvır zıvır kutusuna atabiliriz değil mi Nevacığım?
koyalım. Aa, bunu da atalım.
Atabilirsin. Ha, şurada bir tane daha tokan kalmış. Sanırım bağlama tokanı ve tutturma tokalarım bitti. Şimdi taçlarını bize gösterir misin tek tek?
Bak bak.
Aa, bir tane kalmış. Onu da koy. Kutuna koy. Hı. Evet.
Taçlarım. Bunun pili bitti arkadaşlar.
O Minnie Mouse'un.
Hı hı. Nasıl aldım?
Çok güzel. Evet.
Ama küçülmüş biraz.
Bunun pembe pembe ışığı. Tabii bunu sana çok küçükken almıştık. Pembe pembe ışığı yanmıştı. Bu küçük pillerle çalışıyor.
Bakın arkadaşlar, boncuklu.
O boncuklu. Evet, Neva hepsini gösteriyor şu anda kafasında size. Aynen, onu da alalım.
Bunu sanki ablam almış diye hatırlıyorum ama.
Olabilir.
Oh, battılar.
Battı mı? Onların bazılarının sivri yerleri var, batıyor. Bakayım, o kırmızıyı da kafana takabilirsin, görelim.
Arkadaşlar bu küçülmedi. Bunu yeni almıştık biz zaten tokacıdan.
Evet. Evet. Bunların hepsini asacağız birazdan. Şu boncuklunun bir tane daha teki var.
Arkadaşlar bakın, bu bana küçüldü.
Ama ters taktın onu. Onun kanatları vardı Neva. Onu değil mi? Doğum gününde, senin doğum gününde almıştık.
Evet.
Hem tacı vardı, hem kanatları vardı.
Arkadaşlar bu bana küçüldü.
Hem de asası. Ters takıyorsun annem kelebeklerin. Heh. Renkleri görünmüyor. Şöyle gösterelim.
Arkadaşlar bu bana küçüldü bakın.
Evet, onu senin 3 yaş doğum gününde almıştık değil mi Neva?
Evet arkadaşlar.
Hem kanatları vardı, kelebek kanatları.
Bakın.
Bir de asası vardı. Evet.
Bu benim bir de
Şöyle taçları var.
bakın arkadaşlar, miyav.
Evet. Evet.
Bunu hala kullanabilirim ben.
Evet. Onun örgülü saçları da var.
Bu küçülmez.
Kulakları da var.
Bu küçülmez hiç. Miyav. Miyav.
Evet. O tacı takınca ne var? Kedi oluyor çünkü.
Evet. Bakın arkadaşlar.
Çok yumuşak.
Yumuşacık.
Kadifeden değil mi Neva?
Evet arkadaşlar.
Tüylü. O tüylü. Mavi de kadifeden.
Bunu bana aldı. Arkadaşlar bu örgülü. Bu da şeyle.
O da tüylü. Yumuşak tüylü.
Tüylü.
Evet. Onları da alayım.
Bakın arkadaşlar, bunu
Onu sana ablan hediye etti, evet.
ablam hediye etmişti sanki. Bu benim kendi tacım.
Onu da bize gösterir misin?
Bunu almıştılar.
Onu da beyaz elbiseleriyle kullanıyor Neva genelde.
Evet. Biraz küçülmüş olabilir.
Evet, biraz.
Hello Kitty'li de tacım küçülmüş.
Ya iyi gibiler Neva aslında ama biraz deriye götürmen lazım tacını. Hı. Hah, işte öyle takılır taç. Evet.
Bir sürü taç almışlar bana.
Evet.
Bu çok küçük. Bunu takamam artık ben.
Yok, küçülmemiştir. Geçen sene aldık anneciğim.
Geçen sene mi?
Evet.
Çok güzel.
Evet, bunun da böyle kelebekleri var.
Ay, bunu ablamın da bu bana hediye etti.
Evet, o da fiyonklu, lacivertli, renkli.
Yoklu.
Onun altı açılmış galiba.
Hediye etmiş.
Onu sonra yapıştırırız anneciğim. Çünkü onu sararak yapıyorsun.
Böyle kalsın.
Onu da alalım. Hı.
Biz böyle yapalım. Göstereyim arkadaşlar.
Göstersin ya. Hı.
Ni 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 ni.
<laughs>
Bakın arkadaşlar, bunun bir boncuğu daha vardı, o gitti bakın.
Boncuğu düşmüş. Evet, olabiliyor öyle şeyler. Bazı tokalarını çok kullanınca düşebiliyor.
Bakın arkadaşlar, sizi kafamda da göstereyim
Size.
size. Bakın sallanıyor boncuklar.
Evet. <laughs>
Ne gülüyorsun?
Sallıyorsun ya boncuklarını, ona gülüyorum.
<laughs> Hiç komik değil.
Evet, o da pomponlu, tam tüylü.
Bakın arkadaşlar, bunu biz yine tokacıdan almıştık. Tokacıdan.
Bakayım. Çok güzel oldu Neva.
Tüy yumağı. Bakın.
Evet. Onun bir de mor güllüsü var değil mi?
Tüy yumağı güllü.
Onun ortasında gül var. Tak bakalım, göster bize. Evet. Kafanı eğ bir görelim şeklini. Şöyle. İç içe geçmiş güller var. Şöyle gösterelim.
Bakın arkadaşlar, bunu kuaföre gidince kullanmıştı annem.
Renginden dolayı görünmüyor.
Saçlarını boyatmıştı.
<laughs> Evet.
Bundan.
Yani ortaklaşa kullanabiliriz Neva'yla, değil mi Neva'cığım?
Evet anne. Bak.
Bakayım. Evet, bunun da küçük bir...
Bazen benim şeylerimi alabilirsin.
Tabii yani anneler ve kızlar ortaklaşa kullanabilir. Bakayım, ona da mı fiyonk var?
Oh beni. Oh beni
Rahatladı mı?
kaşınıyorum sonra bu beni
Yardımcı mı oluyor kaşımana?
yardım.
Evet. Çünkü değişik bir kumaşı var.
Evet. Bakın arkadaşlar, bu çok.
Aa, onu ben de takmıştım. Neva, o tacını da takmıştım, bakayım. Bu da böyle küçük küçük kalpleri olan.
Arkadaşlar bunu yine ablam hediye etmişti bana.
Evet. Bu da fiyonklu.
Bu da benim. Unicorn'u düşmüştü bunun.
Deniz kabukları var sanki değil mi Neva? Bakayım, yakından bakalım. Deniz yıldızı da var.
Evet.
Aa, deniz kızı tacı galiba.
Evet, deniz kızı tacı.
Bakalım. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Arkadaşlar
Şunlar midye kabukları. Şunlar deniz yıldızı.
son bir tacımız kaldı.
Evet, o da gökkuşağı.
Bakın. Gökkuşağı.
Çok seviyoruz.
Kafamda gösterelim.
Gökkuşağını, ondan sonra unicorn'u çok seviyoruz. Eğlenerek takıyoruz.
Benim sanki unicorn
Tokalarımız var burada.
taç. Ay.
Taraklarımız.
Tarakları.
Evet.
<laughs> Anne yanlış söyledik.
Olabilir.
Bakın unicorn'uma.
Tokalardan bahsediyorduk ya.
Ay, sanki benim unicornlu bir tacım da vardı.
Belki başka bir yerde çekmecede unutmuşuzdur. Bu da başka bir tarağımız.
Bakın arkadaşlar. Bunu yumuşak taramak için almıştı anne.
Evet.
Acıtıyor da.
Çünkü Neva'nın saçları çok çabuk düğüm oluyor.
Evet.
Taraklar kolay açıyor.
Bakın arkadaşlar.
Açıcı spreylerimiz var ama tarağımız da şöyle bir tane daha yine yumuşak.
Bakın arkadaşlar.
Evet.
Bakın.
O Elsa'nın takımı galiba işte burada.
Evet arkadaşlar. Elsa'nın takımı.
Bu da kuğulu değil mi?
Bu da pullu.
Onun pulları var içinde, şöyle gösterelim. Şöyle. Evet. Tokalarımızı bitirdik. Şimdi biz onları Neva ile beraber çekmecemize yerleştireceğiz.
Anne ben çok yoruldum.
Şöyle. Evet, Neva yoruldu biraz arkadaşlar. Biz şimdi çekmecemizi düzeltelim. Sizlerle daha sonra tekrar görüşürüz.
Görüşürüz. Bir sonraki videoda bay bay. Videoma like atmayı unutmayın.
Hoşça kal yap arkadaşlarına.
Hoşça kalın.